Ve meridyen terapiye herkes ön yargılı ve farklı bakıyor.
Astral alemlerde gezip oraları deneyimlemiş olabilirim. Kayıtsız şartsız sana inanıyoruz abi. Çok güzel.
Çok ilgi var ama bu duruma. Çok merak ediyor herkes.
Görüyorum mesela namaz kıl namaz, gerizekalı, iyice kafayı yedin sen de.
Evet. <laughs>
Ya bizdeki en nefret ettiğim, en sinir olduğum böyle var ya. Yani Allah'ım yani bir tek bizde var.
Tamay Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok kıymetli. Hem arkadaşım hem de hepinizin ilgisini çeken sevgili Yusuf Güney. Gerçi onun mekanında, <laughs> yerinde ama
Estağfurullah, herkesin mekanı burası. Burası stüdyo kafası. Burası gibi böyle bir 6 tane odamız var. Çok güzel böyle çekimler yapılan hem klipler hem reklam filmleri için işte markalar gelip çekimler yapıyorlar. İşte YouTube'a başladık. Şimdi kendime bir tane, ben bir odayı kendime hazırladım. Stüdyo yaptım. Çok da güzel bir YouTube projesine başlıyoruz. Artık herkes YouTube'da.
birazcık ipucu verelim mi?
Artık ben de YouTube'a giriyorum. Hem de ne giriyorum. <laughs> Hem de ne?
Çok sıkı.
Öyle böyle bir girmedik.
Evet, Yusuf Güney giriyorsa müthiş olacaktır. Uzun zamandan beri tanışıyoruz ve Meridyen Terapi'nin ilk zamanlarından beri hep yanımızdasın, destekçimizsin.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve Meridyen Terapi'ye herkes ön yargılı ve farklı bakıyor. O yüzden ön yargılı olan kişilere karşı sizlerin fikirleri çok önemli. Öncelikle meridyenle ilgili düşüncelerini bir almak istiyorum.
Şimdi insanların her şeye karşı önyargısı var tabii ki de. O önyargıları kırmadan şifayı alamıyoruz haliyle. Almamız gereken unsurlardan, etkenlerden. Meridyen terapiyi tabii ki ben seninle tanıdım. İlk yaptırdığımda benim de başta tabii ufak tefek böyle bir önyargılarım var. Önyargı demeyeyim de tabii bir bilinmezlik var. Hani nasıl bir etki yapacak, ne yapacak bilmiyoruz sonuçta. Haliyle şimdi şöyle bir şey var. Bak, dünyanın leyatları vardır değil mi? Enerji hatları. İnsanlığın da bedenimizin de enerji leyatları vardır. Aynı dünya gibi, tabiat gibi. Belli başlı günler içerisinde o leyatlarını kullanmadık, aktif etmediğimizde onlar belli başlı bir çalışmalar içerisinde olmadığı sürece haliyle kullanamıyoruz. Ve o bize bitkinlik yapıyor, yorgunluk yapıyor, tembellik yapıyor, duruş bozukluğu yapıyor. Haliyle bununla alakalı ben faydasını gördüm mü? Kısmen evet, çünkü omurgamda bak o çıkıklık vardı, o çıkıklık gitti mesela, çok güzeldi.
Çok sık gelemediğin halde yoğun.
O çok sık gelemediğim halde. Ben beğeniyorum ya, biliyorum, seviyorum yani meridyen terapi. Güzel bir şey.
Hiç daha
Tabii hani uzman olmak gerekiyor bu işte. Herkesin de tabii bunu bilip alıp makine öğrenip hani bir şekilde yapabileceği bir şey değil. O yüzden de sana çok büyük bir görev düşüyor burada. Tabii ki haliyle bunun kontrolünü bir şekilde yapman lazım. Hani neden yapman lazım? Çünkü çok önemli bir şey bu. Hani insanları o dediğimle <laughs> enerjili hatlarıyla yanlış bir müdahalede yani Allah korusun hani biraz o konuda dediğim yani bilir kişinin olması gerektiğini düşünüyorum.
bilir kişi.
Ve onu o konuda bilir kişi olarak da zaten bu işin hani Türkiye'ye getiren kişisin ve ben Nacizane tavsiye ederim yani herkese.
Hiç bilmeyen, hiç tanımayan, duymayan kişiler çok merak ediyorlar ne olduğunu. Onlar için ne söyleyebilirsin?
Yani fiziki problem, sıkıntıları olanlar, ne bileyim, sen hani detayı sen daha iyi bilirsin sonuçta. Sen daha iyi tanıtırsın kendi ürününü, şeyini ama ben kendimle alakalı o yorgunluk mesela, o yorgunluk ve hantallığa iyi geldiğini düşünüyorum.
Sadece bir...
Çünkü şimdi çakralarımızın tabii aktive edilmesi için 50 tane prosedür var. Meditasyonlar, yogalar, acayip acayip şeyler. Mesela namaz kılarken de acayip çakralar aktif oluyor mesela. Enerji hatlarınız aktif oluyor. Haliyle haftada bir de olsa böyle bir iyi kötü yapmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü o herhalde o verdiği frekansla, o elektrik frekanslarıyla alakalı masaj, o gümüş eldivenlerle alakalı değil mi?
En başta zaten kan dolaşımını aktifleştirip oradaki çi enerjisini aktifleşince kanallar da açılıyor.
Hı hı.
Aslında ruhsallık olarak da bize içimize dönmemize de yardımcı oluyor.
Ya zaten frekanssal varlıklarız. Sonuçta doğru frekansla işlediğin zaman haliyle otomatikman bir şeylerin çalıştırıyorsun bedende. Yani çalışmama gibi ihtimali yok. Doğru, sadece önemli olan doğru frekansın olması. Bak mesela bunlar da değil mi? İçindeki o timusla alakalı. Doğru frekansı bir basıyorsun. Bir şekilde bir şeyler sağlıyor, bir fayda sağlıyor. Bu hiçbir şeyde, dünyada, hayatta hiçbir şeyden %100 fayda sağlayamazsınız dostlar. Öyle bir şey yok.
Tek başına değil, bir şeylerle bütünleşmesi.
Yani hani bir mucize olsun, ben işte her şeyi bozayım, bedenimi bozayım, işte beslenmeme dikkat etmeyeyim, sağlığıma dikkat etmeyeyim, uykuma dikkat etmeyeyim. İşte sabahları kalktığım saatler ve akşam yattığım saatler düzensiz olsun. Ama ben nasıl olsa işte geleyim meridyen terapi yapayım da düzelirim diye bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Olmaz. Evet. Yok. Gerçekten.
Keşke olsa.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle olsaydı herhalde ben 2-3 tane alırdım, böyle bir yedek cihaz alırdım böyle bir tane. Biri bozulursa diye.
Tek başına hiçbir şey maalesef. Dışarıdan destekler yememiz, içmemiz, uyumamız, hatta giydiğimiz mevsimine göre kıyafetlerimiz bile çok önemli.
Hı hı.
Senin çok güzel yolculukların var. Çok güzel ruhsal çalışmaların var. Hatta
Şu an onlara ara verdim. Biraz ara verdim çünkü dünyevi yapmam gereken şeyler, işler var, projeler var. Çok ara verdim her şeye.
evet, birazcık da o projelerden de aslında merak ediyorum.
Aynen, dünyevi işlere çok ara verdiğim için biraz geri gelmem lazımdı. Haliyle geri geldim şimdi çok şükür. Güzel de bir oluşum içerisindeyim. 2025'te çok güzel, çok iyi projelerle, çok güzel işlerle, müzik de olacak. Kesinlikle müzik benim olmazsa olmazım zaten ama hani eski o hırsım falan kalmadı. Haliyle her şey orantıyla ve dengede gitsin istiyorum. İnsan sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkılıyor. Dünyanın en güzel işini de yapsan, dünyanın en güzel yerlerinde de yaşasan belli bir zaman sonra her şeyden sıkılıyor insan.
Çok sıkılır, alışkanlık oluyor.
Haliyle yenilik lazım, değişmek lazım, yüksek frekansta yaşamak lazım, bilinçlenmek lazım. Bunlar başlı başına benim artık misyonum oldu. Yani misyonerlik mi? Evet, misyonerlik aslında baktığın zaman. Yani kimse bana bir görev vermedi sonuçta. Kimse beni öyle yukarıdan ya da aşağıdan ya da görünen görünmeyen varlıklar tarafından seçilmedim.
Haliyle insan kendi kendine misyon belirleyebilir. Eskinin alimleri de böyleydi. Kendi kendilerine misyonlarını belirler. İnsanlığa, topluluğa iyi yaşamaları için daha topluca, daha bireysel değil de bütünsel anlamda daha temiz ve daha düzgün nasıl yaşanabilir? Bunun aktarımını sağlamak için rol modeller olabiliriz diye düşündüm. Ve öyle bir rol modeli oldum kendimce.
Hatta sen
Tekrar söylüyorum, kurtarıcı değilim, hatırlatıcıyım. Çok farklı şeylerdir kurtarıcı. Bekliyorsunuz yani hep kurtarıcı gelecek. O değil. Ben öyle bir misyonum yok. Ama hatırlatıcı.
Yusuf Güney kurtarıcı mı?
Yusuf Güney hatırlatıcıdır.
Hatırlat.
Hatırlatıcı demek de zaten sende olan şeyi sana hatırlatan biridir yani.
Sana hatırlatmak.
Bende bir keramet yok aslında, keramet sende, sizde. Yani beni mesela bazen böyle çok o kadar abartan sevenlerimiz oluyor ki böyle kızmıyorum. Sadece onlara hani yapmamaları gerektiğini sürekli uyarıyorum onlara. Hani bu çok yanlış bir şey aslında baktığın zaman, çünkü hani şeyh uçmaz mürit uçurur muhabbeti gerçekten doğruymuş.
Ne söylersin onlara?
Yani inanılmaz gördüm bunu ben.
En çok nasıl şeyler geliyor sana daha çok?
Ya tarikat kuracağım bekliyor millet mesela. Birçok insan tarikat kuracağım zannediyor. Enteresan bir şekilde. Çok acayip bir şey. Böyle yani
Kurarsan müthiş bir kitler olur biliyorsun değil mi?
ya inanılmaz bir şey.
<laughs>
Bu gerçekten toplumsal hareket, toplu bir şekilde hareket etme, ondan sonra rol modeli belirleme, kişisel hayatınla alakalı tıkanmışlıklarını dışarıda arama, başkalarında arama. Bu evet bazen çok doğrudur.
Onların arayışı mı diyorsun?
Evet, çünkü tıkanıyorsun, çıkamıyorsun işin içerisinden. Daha önce zaten senin gibi tıkanmışlık ve çıkmış insanları görünce onlara bakıyorsun nasıl çıkmışlar ama onlarla aynı hayatı yaşamıyorsun ki. Bak orada bir sıkıntı var. Burayı insanlar anlamıyor. Şimdi ben evet astral alemlerde gezip oraları deneyimlemiş olabilirim ama bu benim deneyimim. Şimdi sen aynısını yaşayacaksın diye bir şey yok. Sen de benim gibi aynı şeyleri aynı şekilde çıkacaksın diye bir şey yok. Ben de senin gibi çıkamam. Yani herkesin bilincine ve frekansına, yoluna bağlı bir durum bu.
Yolculuğuna
Herkesin yolu kendine, herkesin inancı kendine. Senin inancın sana, benim inancım bana demişler değil mi?
çok ilgi var ama bu duruma.
Çok güzel.
Çok merak ediyor herkes.
Çünkü ne biliyor musun? Artık çünkü o kadar yozlaştırdılar ki dinleri, inançları, o kadar yordular ki insanları, o kadar yalan yanlış, o kadar saçma sapan bir şekilde bazı şeyleri aktardılar ki insanlara. Yani çok güzel bir dinimiz var bizim. İslamiyet güzel bir din. Tasavvufi hani temiz bir şekilde, halis bir şekilde yaşansa çok güzel ama ben yozlaştığını ve çarpıtıldığını ve değiştirildiğini düşünüyorum. Çünkü 1500 yıldır bir insanlık, bir topluluğun burnu boktan affedersin kurtulmuyorsa bir sıkıntı var demektir abi. Yani elin Finlandiya'sı, Norveçlisi cenneti yaşıyorsa bu dünyada, ben cehennemi yaşıyorsam Orta Doğu'da kusura bakmasınlar yani bir sıkıntı var. Bir problem var abi. Bu toplumsal bir durum değil. Bu ahlaki bir etik, ahlakidir, insanidir ve bir şeyleri yanlış anlamışızdır.
Bize yanlış anlattılar bazı şeyleri.
Yanlış anlaşılmalar çok fazla var. Kesinlikle katılıyorum.
Çok fazla var. Çok kulaktan duyma her şey yaşanıyor. Çok çok körü körüne kaptırıyoruz kendimizi. Bak kendimle alakalı örnek vereyim. Kayıtsız şartsız sana inanıyoruz abi. Lan oğlum bir dur lan. Belki kandırıyorum seni manyak. Değil mi?
Değil mi?
Kandırıyorum belki seni ya. Belki karanlığa hizmet ediyorum. Belki başka bir şey. Kötüyüm ben. Kötü bir adamım belki, değil mi? Niye bu kadar kayıtsız şartsız atlıyorsun her şeyi? Atlama. Anlattığım şeylerin içi...
Tutunmaya çalışıyor olabilirler mi bir şeylere?
Ya evet, panikler panik. Herkes çok panik. Çünkü her şeyi çok ciddi anlamda bozduk. Dejenere oldu, asimile oldu, bozuldu. Her şey form değiştirdi. Haliyle nasıl tekrardan tedbir alıp ona ayak uydurabilirliği artık kalktı ortadan. Çok zorlaştı her şey. Ya maddi anlamda çok zorlaştı her şey. Manevi anlamda çok zorlaştı. Psikolojik anlamda çok zorlaştı. İnsanların psikolojisi bozuk abi. Herkesin psikolojisi bozuk. Çocukların bile psikolojisi bozuk. Ya hayvanların psikolojisi bozuk ya. Düşünsene. Sokak köpeğinin bir psikolojisini düşünebiliyor musun? Bak mesela empati yap, koy yerine. Bakıyor böyle sana insan. Her gün görüyor dışarıda böyle. Kuyruğunu sallıyor, sevmeye geliyor, açılıyor. Öş, hus diye biri diyor mesela.
Ya, ya,
2 dakika sonra biri geliyor, yerim seni ne kadar tatlısın diyor, tamam mı böyle? Lan diyor insanlar iyi mi, kötü mü?
ya.
Bizi seviyorlar mı, sevmiyorlar mı? <laughs> Ya biri dövüyor, biri seviyor. Biz ne yapacağız burada? Onlar da kafayı yedi, anladın mı?
Evet.
Yani o yüzden bu işler biraz görecelidir ve kendi herkesin kişisel şahsi yaşadığı hayatla alakalı deneyimlerle ilerleyebilirler.
Tüylü dostlarımız.
Yani şunu söylüyorum, Yusuf Güney'in anlattıklarını dinleyin ama size uygun olanları içinden seçin alın. Yani hepsini almayın. Anladın mı?
Çünkü o Yusuf Güney'e ait.
Bu Yusuf Güney'in deneyimleri bunlar.
Evet.
Yusuf Güney size kitaplardan okumuyor. Yusuf Güney size <laughs> araştırmacı gazeteci değil. Sürekli işte antik uygarlıklardan kalan kadim tabletleri okumuyorum onu. <laughs> Onları sürekli bir gideyim Kahire'de orada işte müzede bilmem ne de şurada burada şeyler araştırmıyorum, anladın mı? Bir şeyler deniyorum kendimce. Doğrudur, yanlıştır bilemem. Bunun garantisini veremem zaten. Metafiziksel olaylarda bir garanti yoktur. Bilimsel açıdan bir ispat isterlerse gülün kokusunu tarif edin desem size nasıl tarif edeceksiniz? Daha önce hiç balık eti yememiş bir insana balığı tarif edebilir misin? Edemezsin. Haliyle tarif edemeyeceğim şeyler üzerinden bana çok yükleniyorlar. Canları sağ olsun, sıkıntı yok. Ben artık...
Seni çok seviyorlar ve sen de halkı çok seviyorsun ve onlar için hep güzel
Ya sevmesem zaten Allah'ını seversen kendimi deli eder miyim ya? Ben ne güzel hayatım vardı benim, her şey müthişti ya. Üst düzey bir hayat yaşıyordum ben. Ben manyak mıyım ya? Üst düzey bir hayat yaşar. Bak şunu anlarım. Müzikte bir yere kadar ciddi bir yere gelirsin. Sonra müzikte başarı elde edemezsin. Uğraşırsın, çabalarsın, elde edemezsin. Uğraşırsın, bir şey yapamazsın. Dersin ya benim başka bir yol bulmam lazım. Eyvallah. Ya benim öyle bir derdim yoktu ki.
derdin yok zaten, başarılısın.
Benim ayda 20 tane konser yapan bir adamdım zaten bu işe başlamadan önce.
Nasıl bu hale geldi ki bu?
Acayip bir hayatım vardı. Yani bunun bana bir faydası yok.
İlk nasıl başladı?
Yani bunu insanlar bunu anlaması lazım. Bunun bana Benim şahsi ve kişisel açıdan hariç maddi olarak bir maddi faydası olmadı hiçbir zaman. Yani bunun benim bir çıkarım menfaatim yok bu işten. Aksine zarar görüyorum sürekli. Ama bu böyledir. Yani kendin yoksundur. Bütün vardır. Çünkü sen de bensin, ben de senin. Hepimiz aynıyız, eşitiz. Benim gözümde böyle, ben böyle bakıyorum.
İşte herkes öyle bakabilse
Ya nasıl başladığını sorma. Çok çok karışık ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok çok anlattım. Yani bir şeyleri artık da anlatmak şeyim de kalmadı, anladın mı? Yani bununla alakalı ben artık sadece şuradayım. İşin neresindeyim biliyor musun? Ne yapacağız? Ne yapacağız diye soruyor herkes.
ne yapacağız?
Ben de sizler gibi işte ne yapacağımızı araştırıyorum. Ne yapabiliriz'i yollarını bulmaya çalışıyorum. Daha iyi şartlarda nasıl yaşayabilirsiniz? Hayallerinize daha çabuk nasıl ulaşabilirsiniz? Başkalarının hayallerinde, başkalarının başrol oynadığı hayatlarda figüran olmayıp da kendi hayatlarınızın başrolü nasıl olabilirsiniz? Nasıl şekillendirebilirsiniz? Karşınızda 40 yaşında sonuçta bir adam var değil mi? 40 yaşında bir adam var. Acayip şeyler yaşamış bir adam var. Ya gurbetler, işte popülariteler, onun öncesinde afetler, sel felaketleri, ölümden dönmeler, birçok kez travmatik durumlar yaşamalar. Yani başlı başına bir kendimce güzel bir deneyim, fazla bir ciddi anlamda bir deneyim sahibi olduğum bir hayat yaşamışım 40 yaşına kadar. İşte bu saatten sonra ne yapacağız dedim kendime. Olay orada kırıldı aslında. Şimdi Yusuf Güney güzel, bol bol konser yapıyor. Her şey mükemmel. Bir sürü seveni var. Bir konserine 20-30 bin kişi geliyor. Acayip bir kalabalık. Kendisi acayip deliriyor sahnede. Her şey mükemmel. İşte Ağustos böceği gibi sürekli çalıyor, söylüyor, öğretiyor milleti ya. Eğlendiriyor da. Ya şimdi 40 yaşına geldim ben artık bu saatten sonra hani yokum orada, anladın mı?
Sonra
Yokum abi, değiştim ben diyorum. Gitti, gitti, gitti. Eski benlik gitti. Yani
ne yapmayı düşünüyorsun?
bir şey söyleyeyim mi? Tam anlamıyla ne yapmam gibi ben plan yapan bir adam değilimdir.
Akıştasın.
Hayatımda hiç plan yapmadım biliyor musun? Bak şu anda bile plan yapamıyorum.
Evet biliyorum. <laughs>
Bak bir sürü projem var şu an yapacağım. Bak YouTube yapacağım, şarkılar çıkacak, akustik performanslar olacak, reklam projeleri var, bilmem neler var. Bekliyorum böyle, anladın mı? Bakıyorum böyle mesela.
Doğru zaman ne zaman?
Hangisi oluşuyorsa onu yapıyorum, anladın mı? Hangisi geliyorsa akıştayım, onu yapıyorum artık. Hani bir yolum var artık benim. Hani o yoldan da dışarı çok sapmamaya çalışıyorum. Çünkü saptığın zaman bayağı bir sıkıntı yaşıyorsun. Onları gördüm çok kez. Amaç doğrultusunda ilerlemek lazım. Amacın neyse, amacını biliyorsan. Amacını bilmiyorsan zaten hangi yoldan gideceksin bilmiyorsun ki. Önce amacınızı bulun. Aynen bu yapılması gereken ilk şey bu. Amaç bulmak.
Amacı bulmak.
Kendinize bir rol bulmak.
Bir de yetenekleri ortaya çıkarmak. Senin bir de öyle bir şeyin de var değil mi?
Yetenekler çıkıyor zaten. Kendi kendine amacını bir amaçsal bir yolculuğa çıktığın zaman bir misyonluk, bir misyonerlik, bir misyonumsu bir yolculuğa çıktığın zaman o amaç seni buluyor zaten. O yetenekler de buluyor seni. Biraz zorlu oluyor, biraz dövüyor seni, biraz
Ama en sonunda buluyor.
Sabrederseniz güzel şeyler yaşıyorsunuz. Herkese geçerli bu. Yanlış anlamayın ama gerçekten herkese geçerli. Çünkü herkes ruhuyla yaşamıyor. Çoğu insan ruhunu unutmuş. Çoğu insan ruhundan aşmış. Bedeninin tatminliğini yerine getirmek için ruhunu satanlar mı dersin? Ondan sonra kozmik varlık olduğunu unutup da bedensel şurada toplasan kozmik alemdeki zaman yok orada. Ama zamana koysan birkaç dakikalık bir hayat için sonsuz hayatı insanlar heba ediyorlar. Yani evet.
Bu da senin söylediğin gibi içine dönmedikleri için, aslında enerjilerinin akmadığı için, enerjilerimiz tıkandığında, onun içinde çalışmadığımızda gerek egzersiz, gerek meridyen, gerek zikir, gerek ibadet, bunlar bizim...
Evet. Ya birçok yolu var ya. Bu hani illa bir yere... Şimdi anlatıyorum ben bazen böyle yorumlarda altlarda görüyorum mesela.
Tabii.
Namaz kıl namaz, gerizekalı, iyice kafayı yedin sen de.
Evet. <laughs>
Budistler gibi oldun, git namaz kıl, tövbe et, gerizekalı. Şimdi nasıl ilerleyeceğiz bu arkadaşlarla biz? İlerleyemeyiz. Bir kere sen bana niye gerizekalı diyorsun? Bir kere sen beni niye yargılıyorsun? Bir kere yani ben haddimi bilirim Yaradan'dan ötürü. Sen hadsizlik yapıyorsun bana karşı. Bana yaptığın için de Yaradan'a hadsizlik yapıyorsun. Şimdi benim sana kötü söz söylediğimde sen zannediyor musun sadece sana söylediğimi? Seni Yaradan'a da söylemiş oluyorum. Bak bunu unutma. Bir insana küfrettiğinde, bir insana hakaret ettiğinde, bir insana kötülük ettiğinde Yaradan'a da ediyorsun aynı şekilde.
Ya ne kadar güzel.
Çünkü Yaradan'ın yarattığı varlık. Değil mi? Bir sokak hayvanına, bir garibana, bir muhtaca.
Yaradan'dan ötürü. Canlı.
Ya bizdeki en nefret ettiğim, en sinir olduğum böyle var ya. Yani Allah'ım yani bir tek bizde var bu huy. Bir de Orta Doğu'da var, Araplar. Yani bu daha aşağılara indiğinde var.
Ne?
Abi düşmüş insana vurma olayı, tamam mı? Mesela bekler ki biri batsın, bütün mallarına çökelim. Kelepir, batmış, paraya sıkışmış. Çökelim bütün mal. Lan adamın zaten parası yok. Lan adam zaten batmış. Niye kelepir <laughs> yapıyorsun, anladın mı? Başkasından o fiyatı alabilecek misin? Alamayacaksın. Aynı ürün. Ya bıraksana normal fiyatından al da adam bari işini görsün, değil mi? Ya bizde hep bu vardır, anladın mı? Bizim önce bir ahlaki...
İnsanın doğasında mı var acaba bu?
Bak bunu söylediğim zaman çok yanlış anlıyorlar.
Yoksa kültürel mi?
Bak diyorum ki önce insan inancından ve dininden önce, yaşadığı dinden önce ahlaki etik kurallarını elde etmesi gerekiyor, tamam mı? Ahlaki etik kurallarından uzak yaşayan isterse 5 vakit değil 50 vakit namaz kılsın, 50 bin tane oruç tutsun, yani 50 bin gün oruç tutsun. Fasafiso yani, bak açık konuşuyorum. Yok öyle bir şey. Asla hiçbir yere varamayacaksınız. İnsani etik kuralları yerine getirmediğiniz sürece, ahlaki etik kuralların doğrultusunda yaşamadığınız sürece, yaradandan ötürü saygı duymadığınız sürece, sadece her şey kendi etrafınızda dönüyor. Bütün alem benim etrafım, bir egoist, bir bencil ve kibir ve bu tarz duygularla devam ettikleri sürece asla hakiki, gerçek mutluluğu bulamayacaklar.
Bu kadar basit.
Evet, çok güzel söyledi. Helal olsun.
Hemen dönüyoruz. Nereye?
Ağzına sağlık.
Meridyen terapiye.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar gelin meridyen terapi. Aradığınız adresi de veriyorum.
Evet.
Etiler Levent.
Etiler Levent. <laughs> Vallahi ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok güzel katkılarda bulundun. Çok güzel mesajlar da verdin.
Bundan sonra aslında bunu istiyorum biliyor musun? Böyle kişisel gelişimle alakalı insanların ne kadar... Şimdi bu zamana kadar biraz evet ayarları bozdum. Dengeyi biraz insanların ciddi anlamda ayarları <laughs> bozdum. İster istemez ki bozulsun. Bozulsun abi.
Bozulsun yapalım. <laughs>
Konfor alanında hiç kimse çıkıp da kendini düzeltemez, anladın mı? Kendi hiç kimse en iyi versiyonunuzu bulamazsınız. Öyle bir dünya yok. Yani bankanda 1 milyon doların varsa geçmiş olsun yani. En iyi versiyonunu bulamazsın yani. Öyle 1 milyon dolara takılırsın, onu harcarsın, bir şey yaparsın, batırırsın, çıkartırsın. O para gittikten sonra zaten eyvah. Git kendini öldür ondan sonra zaten o tribe giriyorsun diye. Son param bitti diye.
Kaybettim.
Kaybettim. Kaybetme korkusu diye bir şey var insanlıkta. Neyi kaybediyorsun ya? Lan madde. Zaten madde, anladın mı? Bunu da bir insan yaptı. Bunu da bir insan yaptı. Bak bu da bir insan yapımı. Bu da insan yapımı. Şu görmüş olduğun tahtalar, lambalar, kamera, bu koltuk, her şey insan yapımı.
İşte bunu görebilsek
İnsan yapımı maddeler için bu kadar kendimizi yormanın ne anlamı var? Evet, bunlarsız da yaşamıyoruz. Çünkü bir kapitalist bir düzendeyiz.
öyle de öğretilmemiş miyiz?
Değil mi? Evet, ne yazık ki. Yapacak bir şey yok.
YouTube kanalındaki çalışmaları nasıl olacak? İçerikleri nasıl olacak?
Espritüel mevzular. Adı espritüel mevzular diye.
Espritüel mi? <laughs>
<laughs> Espritüel mevzular. Ben buldum.
Çok iyi. Çok iyiymiş gerçekten.
<laughs> Tam benlik program zaten.
Kesinlikle. İnşallah.
Biraz böyle beyin yakmalı, biraz böyle derin bilgiler, biraz subliminal mesajlar, biraz böyle kişisel gelişimle alakalı, biraz matrak, komik, mizahsel, bel altı komiklik olmayan, sürekli bizim, sürekli her şeyde dizilerimiz, sinemalarımız, YouTube programlarımızın %80'i hep bel altı olduğu için, işte bel altının olmadığı ama mizahın olduğu, kara mizahın olduğu, daha
<laughs> Evet. Kaliteli mizah.
kaliteli bir mizahın olduğu ama aynı zamanda da tabii derin mevzuların konuşulduğu bir program düşündüm. Çünkü öbür türlü çok çok korkutucu oluyor artık. Yani insanlar harbiden, ben bile bazen hani ben bir şey paylaşacağım, paylaşmam lazım, bakıyorum ya 50 tane şöyle bak yazacağım her şeye bakıyorum böyle, lan bu ne desem şimdi tribe girecekler. Bunu demeyeyim o zaman, bunu yazmayayım, böyle yazayım.
Ya.
Ha, böyle de korkutuyor. Ne yapayım abi ben şimdi? Olacak oluyor, anladın mı?
Nasıl konuşacak?
Ben müneccim değilim, kahin değilim, gayipten haberler almıyorum. Gaybı Allah bilir, sen nereden bileceksin demeyeyim. Benim bildiğim kıyamet o benim kitaplarda, kutsal kitaplarda yazan kıyametten bahsetmiyorum arkadaşlar. Benim bahsettiğim kıyamet 2030'daki bir çağın kapanışı, yeni bir çağın başlangıcı ve bu çok ciddi yıkımlarla olacak, anladın mı? Büyük yıkım getirecek. Neler?
2030.
2030'a kadar neler yaşayacağız? O yüzden güçlü olun istiyorum. Yusuf Güney niye delirdi zannediyorsunuz ya? Bana ne abi, bana ne faydası var bu işin ya? <laughs> Anladın mı? Ben ne yapayım ne? Hangi birinize yetişeyim anladın mı? Benim bir şeyim yok. Ben sadece bir şeyleri
Nasıl güçlü olacaklar o zaman? Hani böyle bir şeylerin önünden...
ilk olarak önce Bir otursunlar, hiçbir şey yapmasın kimse bak.
Nasıl?
Bak en büyük hatadır mesela, panik halindeyiz. Sürekli bir şey yapmam lazım, toparlamam lazım, para kazanmam lazım, işleri halletmem lazım. Ya bir dur, hiçbir şey yapma, bir dur sakin. Bir sakin. Al eline kağıt kalem.
Hı.
Tamam mı? Otur buraya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Liste yap. Bir, yapman gerekenler hayatınla alakalı.
Hı.
Bak yapman gerekenler böl, yapmak istediklerin.
Ve
Tamam mı?
yapman gerekenler ve istediklerin.
Yapman gerekenler ve yapmak istediklerin olmak üzere ikiye bölüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Yapman gerekenlerle başlıyorsun. Sıralıyorsun hepsini ama dürüst ol. <clears throat> Dürüst olacaksınız. Her şeyi yazacaksınız buraya. Şimdi bakacaksın hangisini önce yapabilirim? Hangisi daha kolay? Hangisi hangisi? Ha, bunu hemen yaparım. Hop yaptım bak, bitti, kurtuldun.
Yaptığını şey yapıyor, işaretliyoruz.
Tik atıyorsun.
Dikkat.
Yaptığına tik atıyorsun.
Tamam, harika.
Bunları yaparken de aşağıdaki o yapmak istediklerinizi de arada böyle hem bütçesel anlamda hem zamansal anlamda yapabileceklerinizi de başlayın yapmaya. Erteleme huyundan vazgeçin. Ben 5 yıl erteleme sorunu yaşadım. Sonra toparlayana kadar aman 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 neler çektim. Kolay değil, kolay değil.
O zaman hedef şey yapacak yani aslında nereden nereye gideceğinin planını yapacak.
Salmayın. Evet evet, hedef. Ama mantıklı hedefler. Uçmayın, anladın mı? Uçmayın. Ben buna da kızıyorum mesela.
Evet.
Adam öyle bir hedef koyuyor ki ya kardeşim böyle bir hedef mi olur? Bir dur lan, bir sakin lan. Bir step by step değil mi ya? Böyle çıka çıka.
İmkanı ve olabiliri.
<laughs> Olabilir.
Olabiliri.
Çünkü başka türlü olmaz. Bak başka türlü öyle ya, <laughs> çıkıyorlar öyle 7 7 7. Evreni yolladım. Çektim geldi. <laughs> Ulan anladın mı? Akşama kadar 7 7 diye bağıralım buradan, anladın mı?
Hiçbir şey yapmayalım oldu mu?
Hiçbir şey yapmadan. Bir tane de hurafeci var ya, bir tane böyle çıkıyor sürekli gerizekalı'nın biri ya. Çıkıyor
Ne yapıyor ki?
işte bu bir şeyler anlatıyor böyle dinimizle alakalı, sürekli millet kandırıp duruyor. Diyor ya, ya diyor dua var diyor ya, dua dua hiçbir şey yapmana gerek yok diyor ya. Oturduğun yerde diyor dua var diyor, oku diyor, her şey önüne gelsin. Ulan manyak, böyle bir şey var da bizim niye haberimiz yok değil mi?
Gerçekten mi?
Böyle bir şey varsa biz niye çalışıyoruz? Çalışmayalım. Bu kadar insan niye çalışıyor? <laughs> Okuyalım duaları, 7 7 7'leri yollayalım, işe yarasın. Yok böyle bir şey. Yok. Çalışacaksın abi, doğru kodlayacaksın.
Çalışacak, isteyeceksin ama o yolda da yürüyeceksin.
Evren bir kodlamadır. Evren bir...
Sözlerimizde.
Aa, her şeyle, her şeyle, düşüncelerinle bile bunu... <laughs> Yani evrenin... Lan telefonda Siri diye bir saçma salak bir şey, yapay zeka yaptılar.
Ne? <laughs>
Oturduğumuz yerde bizi dinliyorlar, tamam mı? Bak şu an bildiğin konuştuğumuz her şey kayıt altında.
Hmm. Evet.
Bu yapay zekada aranjeler yapıyoruz şimdi içeride. Yapay zekadan müzikler falan yapıyorum mesela. İşte okutuyorlar ya, erkek kadın vokal olarak okutuyorlar mesela. Düet yaptırıyorlar bazen.
Az önce dinledim, çok müthişti.
Az önce deniyorum mesela.
Evet.
Kimin sesleri abi bunlar mesela? Kimin? Hep birilerine benziyor oradaki sesler. Kimin sesleri bunlar zannediyorsun?
Hmm.
Hepimizin sesi. Benim de sesim var orada. Senin de sesin var. Şu telefonla konuşan ya da telefonun yanında oturan herkesin sesi kayıtlı.
Aslında bir mıknatıs gibi bütün bilgileri çekiyor.
Öyle. O yüzden bir önce bir silkelenmesi lazım, bir kendine gelmesi lazım. Bir yapacaklarını bir oturup muhasebesini yapması lazım insanın. Yani havada, boşlukta böyle oturuyor. Abi ne yapacağım?
Ya sen bilmiyorsan ben nereden bileyim? Senin hayatını bilmiyorum ki, ne yaşadığını bilmiyorum ki, aile yapını bilmiyorum ki, ilişkilerini bilmiyorum ki, okulda nasılsın bilmiyorum, iş yerinde nasılsın bilmiyorum.
Kapasiten, yeteneklerin.
Ben seni nasıl yönlendiririm? Arkadaşlar bakın rica ediyorum sizlere. Böyle hani psikolojinizle ya da hani sürekli böyle yaşadığınız hayatlarla alakalı size bir şeyler yapın, şunu yapın, bunu yapın diyen insanları çok ciddi anlamda eleyin. Yani elekten geçirin. Her anlatılanı dinlemeyin. Şimdi mesela bu fal bakıyorlar mesela değil mi? Diyor ki sana 2 gün sonra diyor, sana diyor bir şey gelecek. Şöyle bir şey yaşayacaksın. O karşısındakini öyle bir kodluyor ki o 2 gün sonra olayı yaşıyor harbiden.
Hipnoz yapıyor aslında.
Hipnoz ediyor aslında. Ya kodluyor aslında çünkü neden? Orada anladın mı? O orada. Hayatı orası onun. Anladın mı? Hayatı orası. Orayı kullanmayı öğrenmiş. Orayı biliyor artık. Seni istediği gibi manipüle edebiliyor. Bu öyle çalışıyor.
Sistemi öğrenmiş aslında.
Sistemi öğrenmiş. O yüzden bırakın abi milletin ne diyor, ne konuşuyor, ne anlatıyor.
Gerçekten de çıkıyor.
Geç. Sen ne istiyorsun? Sen bulacaksın yolu. Yol senin yolun. <laughs> Sen bulacaksın yolu. Başkasının gittiği yoldan gidemezsin. Durum bu.
Sadece ufak tüyolar alabilirsin.
<laughs> Eyvallah.
Çok güzel tüyolar da verdi zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Umarım güzel geçsin böyle bu YouTube kanalın büyüsün, büyüsün, büyüsün. Güzel, güzel faydalar sağla topluma.
İlk konuğumuzsun. Çok güzel olacak bence.
Topluma güzel faydalar sağla. Her zaman böyle insanların en ihtiyacı olduğu anlarda böyle ulaşabildiğin kadar. Hani bu da mesela hani herkese ulaşamazsın sonuçta. Herkese yardım edemezsin. Ediyorum, hala ediyorum. Hala bir şeyler yapıyorum ama yani arkadaşlar Instagram'dan DM'den bana IBAN atarak ya da abi işte kumara düştüm, abi şöyle yaptım, abi 100 bin lira borcum var, abi evime haciz geldi diye bir şey atarak kimseden bir fayda bulamazsınız.
Hadi ya.
Bunu bak bir kere kafanıza koyun çünkü çok fazla geliyor.
Gerçekten.
Acayip inanamazsın ya. Sürekli IBAN atıp duruyorlar bana. O yüzden zaten dengeli bir şekilde bir insan yardım etmek istiyorsa o insan yardım ediyor zaten, merak etme yani. İlla bir şeylerin dengesini bozmaya gerek yok. Alma verme dengesi önemlidir.
Zaten ihtiyacı olan bu kadar çok söylemez.
Evet.
Ağzına sağlık, çok teşekkür ederim.
Benden bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sohbeti için. İnşallah bir dahaki programlarda görüşmek üzere.